Arkadaşlar şu anda e, acilen videoyu açmış olmalıyız ki
Bakın ne buldum arkadaşlar. Arkadaşlar nerede buldum bunu bak gel göster şuraya.
arkadaşlar burası yıkılmış.
Çok eski galiba.
Arkadaşlar burası ruhlu ev. Az önce de polis geçti. Şöyle göstereyim.
Yıkık arkadaşlar, yıkık.
Şu komple binalar ruhlu arkadaşlar. Şöyle içini de göstereyim. Ana anahtar anahtar.
Gel gel şu bir şey var. Onda bak arkadaşlar ver şu şu bir yana koysana ya da ne şu.
Evet.
Kanka anahtar buradaydı, tamam mı?
Şuradaydı abi.
Anahtar bunun içindeydi ve burası eskiden böyle dümdüz kapıydı. Ne?
Bir tane daha da mı anahtar buldun?
Kanka versene. Bir şey yapma. Hepsini versene, hepsini ver.
Şaka yapma.
Hepsini versene.
Anahtarları göstereyim.
Aynı yerler bulun değil mi?
Şöyle yanımızda Doruk var.
Aynen. Ne? Aynen. Arkadaşlar aynı yerde anahtar bulmuş bakın.
Oo arkadaşlar kurguysa var ya.
Gelsene. Arkadaşlar şurada şuradakilere var.
Top şurada kalsın.
Onlara var.
Onun içinde ne var? Onun içinde de bir şey var.
Burada kartı sandım ama. Yok burada yok.
Ne? Ne o?
Arkadaşlar anahtarlar çıktı. Bunlar sence eski mi Fırat?
Anahtar.
Baksana. Bunlar ben çok eski vardı.
Bakayım.
Çok eski vardı.
Kanka yosunlaşmış artık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yosunlaşmış artık. O kadar eski ki.
Bayağı harbiden eski mi?
Belli ki bu evin bahçelerinin kapısı olabilir. Arkadaşlar az önce şuraya şöyle kedi girdi. Ağzında sanırım fare vardı ve üst kata doğru çıktı.
E, ağzında fare vardı. İçeri girmeyelim ya.
Yani içine çok da girmeyiz.
Girebiliriz ama arkadaşlar hani güzel bir beğeni geliriz. Tamam. Bizden sıkıntı yok.
<laughs> Şöyle üst katını falan da göstereyim.
Biz her şey varız. Oğlum şimdi biz arkadaşlar neden girmiyoruz biliyor musunuz? Aslında direkt girecektik ama burası yıkılabilir. Arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyor bu ya? Arkadaşlar aslında burası yıkılabilir çünkü hani daha sütunlar gitmiş bazı arkada tarafta gördüğünüz belki.
Evet buralar yıkılacak arkadaşlar.
Oğlum burayı yıkmış lan. Her yeri yıkak diyeceğim yani.
Doğalgaz boruları falan da yıkılmış. Şöyle, bu arada topu şurada Fatih. Şurada. Tamam. Burada kablolar falan var. Değmeyelim, elektrik falan çarpar. Ne oldu? Fatih gel. Ne oldu? Oo arkadaşlar. İçinden birisi çıksa şu an. Şöyle.
Baba buraya kesin sinerji girmiş o kesin.
Burada ne yazıyor? Teset Tesettür giyim.
O poster ne? Alsana onu.
Eskiden bura dükkanmış.
Gerizekalı cam var yerde.
Ne?
Cam var yerde nasıl? O posteri alsana.
Oo.
Allah Allah'ın üzerinden geçersin. Ha o şeyin üstünden geç.
Tesettür giyim diyor. Mağazaymış buraya herhalde. Ya ben çok vurma, çok vurma. Kapı falan var.
Oha!
Oo şuralar.
Oha evin şeyine bak. Eskiden çok güzelmiş demek ki.
Burası eskiden mağazaymış herhalde bak. Burada da gene reklamlar falan var.
Aynen böyle falan diyor.
Buraya girmeyelim. Şöyle böyle devam ediyor arkadaşlar.
Ne böyle?
Bu arada arabanın ışığı bu. Arabalar geçiyor.
Çok fazla tinerci geldi.
Şurada bir açık var. Evet, tinerciler falan da giriyor.
Şuraya bak.
Şurada Backrooms gibi.
Oğlum orada yatmak için bir yer var abi.
Bak camı falan atmışlar. Şöyle inşallah karşımıza birisi çıkmaz.
Şu an üçüncü dakika videonun.
Arkadaşlar işte arkadaşlar biz girmiyoruz.
Hemen ağacından açtım. Buradan geçiyorduk.
Siz de sakın girmeyin böyle yerlere. Çünkü deprem olma şansı bayağı yüksek. Çünkü hani bastığınız yer bile sağlam mı?
Evet.
Yine aa ne buldum?
Ne kartı o?
Baba buranın galiba. Şöyle göstereyim. Araba kartı.
Rent.
Tamam.
Ha, araç kiralama kartları.
Burada. Bak yerde de var bayağı.
Bir sürü var. İsteyen gelip alabilir. <laughs> Ama belli ki mağaza yıkılmış artık.
Buraya gireriz ama ya. Buraya gireriz.
Buraya gireriz ya.
Buraya girelim bence. Hafif.
Merdiven de var.
Hafiften girelim.
Hafiften birazdan gireriz.
Oğlum giriş lan zaten tek odalı baksana.
Doruk giriyor mu?
Lan tek odalı oğlum.
Şuradan bahçede gözüküyor. Bahçe camı.
Gir tam gel girelim. Bir şey olmaz.
Doruk giriyor mu? Tamam, siz önden girin, ben de arkadan geleceğim. Sizi çekip.
Ben topu nereye koyacağım ya?
Top kalsın işte şurada ya. Heh. Buradayız zaten. Şu arabalar, insanlar falan geçiyor. Bizi görüyorlar ama.
Çok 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 yer.
Giriyoruz arkadaşlar. Yerde bir sürü cam var. Şöyle bahçe. Bahçe camı.
Camlara bakın.
Burada elektrik kablonun geçtiği yer.
Bu ne? Merak koymuşlar.
Dur.
Ayağımıza cam girecek amına koyayım.
Çok girmeyeyim. Doruk sende terlik var.
Orada bir şey var ya doğru.
Birisi mi?
Yaptı böyle.
Birisi şiş yapmış arkadaşlar.
Ne yapmış?
Belli ki
Öyle şşt yaptı, şşt yaptı.
Yemin et.
Yemin ederim.
diğer binadakiler olmasın.
Şu evet orada birileri var bence.
Bence de.
Orada birileri var.
Vallahi şişti geldi. Ses geldi vallahi.
Ayağıma cam mı girdi lan?
Sen bir bak. Şu an korku dolu bir an yaşıyoruz.
Ayağım ağrıyor.
Birisi bir an.
Ayağım çok ağrıyor.
Aa, kalbim.
Çıkar çıkar. Çıkar terliği sen.
Kalbime bir şey girdi.
İyi misin lan?
Ayağım bir şeyler çok ağrıyor.
Fatih'in camına belli ki cam mı girdi?
Cam girmedi de galiba. Cam girse çok aa, kan akar değil mi?
Kamera var lan ne yapıyorum?
Yok girmedi baba ama.
Dikişlik olursun yemin ederim.
Batmış olabilir.
Ne olur?
Dikişlik olursun yemin ederim. Kocaman olsun.
Yok hiçbir olmaz.
Polis falan da geçiyor.
Hiç olur mu cam batarsa yok.
Yani o kadar tehlikeli bir yerdeyiz ki şu an. Şöyle polis de geçti az önce.
Tamam kamerayı bana çevirirsen ben bir ayağıma bakayım. Yok sen şey yap. Ben ayağıma.
Tamam. Doruk.
Sen etrafı göster beni şey yap.
Böyle etraf böyle arkadaşlar. Kocaman bina. Buralar artık yıkılıyor. Yeni evler yapılacak ama inşallah daha güzel olur. Efendim?
Ama sakin yok bir şey.
Kekolar girdi.
Şey
Ne var?
Arkadaşlar şimdi diğer mahalledeyiz. Şöyle burası parka doğru gidiyor.
Şey göster.
Buralarda gene yıkılıyor.
Oo.
Az önce kaçtık.
Şu içeri baksana.
İçeride kediler var.
Var mı harbi?
Yıkmadan çıkarın yazmışlar.
Ne diyor?
İçeride kediler varmış.
Şöyle ters gözüküyor ama.
Ne yazıyor burada? Yıkamadan.
İçeride kediler var. Yıkmadan çıkarın. Bu evi yıkmadan kedileri çıkarın demişler.
Aa! Yavru kediler var demek ki.
Yani buralar da açık yani. Ben kedi olsam ben de girerim.
Mal ya mal.
Tamam kırma kırma.
Neden orada bir şey var?
Gidelim. Yatağın orada ne var?
Manyak bir şey var baksana.
Tabak herhalde. Ama her şey bırakılmış ya. Kabloları değmeyin, dikkat edin. Şimdi parka doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Oo, çok kötü koktu.
Kedi şeyi kokuyor.
Oo içerisi falan.
Ölü koku yapmışlar ya.
Harbi mi?
Tövbe estağfurullah.
Kim ister baba?
İçerisi de böyle.
Ya öyle bakıyoruz abi.
Oo.
Aynen.
Aga şuraya bassak var ya Fırat. Şurasını.
Evet bari burası çöker.
Çöktü baba.
Var mı bu?
Ya, çok yaklaşma, çökerim. Yaklaşma. İçeriği görüyorsunuz arkadaşlar.
O da böyle.
Sandalyeler falanlar. Bodrum katı bura.
Aa şey, manken. Siyah şey var mı şurada?
Manyak.
Şöyle.
Baba ooo baksana sen sen.
Oo, burası da dolu.
Hadi şu evleri kontrol edelim.
Bak şu evler de var.
Eğlenceli var mı? Ben sana teyze dedim ya.
Bak kesin arkadaşlar kesin burayı yağmaladılar. Ben söyleyeyim. Kesin içeri yağmaladılar.
Yıkacak.
Her yeri kırmışlar almışlar bir şey.
Şöyle. Bodrum katı, bir sürü mermerler.
Oğlum biz, biz, biz var ya buradan kaset aldık he.
Ha.
Kaset vardı yani.
Ha buradan aldık işte.
O ay ayaklar orijinal.
Tinerci olabilir mi?
Çok girmeyelim.
Zaten
Şöyle Türk bayrağı her yerde.
üst katta var enerji.
Aa Türk bayrağı.
İlla vardır.
Bir sürü vardır değil mi?
O Türk bayrağı çıkartıp dolandırdı dolandırdı.
Akşamları falan. Gene polisler geçiyor bu arada arkadaşlar. Artık.
Gel lan.
Mahalleli komple göster.
Şöyle burası da girdiğimiz mahalle bu arada, polisler falan geçiyor.
Arabaya, ay. Arabaya baksana oğlum. E, araba önünü ki.
Evet.
Niye pis kokuyor?
Peki. Bak araba, araba önünü gördün mü?
Gördüm. Alfa Romeo.
Ha?
Arkadaşlar
Şampuan gibi.
Kanka birisi şey yapmış.
rutubet işte, rutubet kokuyor.
Pis kokuyor pis.
Gelin parka doğru gidelim mi? Bizimkileri de anlatalım.
Gel uzaktan biraz gel bu taraftan her yeri göster bak.
Uzaktan göstereyim aynen.
Bak ürpertici video olmasa da yani korku videosu da gelsin yani. Eğlence videosu güzel şeyler.
Yani buraya belki gireriz ama ilk katlara falan gireriz. Belki de ikinci kat.
Yani ayrıca çok istiyorsanız sen yorumlara yazın da. Hani bunun ikinci katına falan inelim. Burası yıkılmadan.
Burası ikinci el mağazasıymış.
Oğlum burayı yağmalasalar bayağı iyi olur ha.
Evet bir, bir sürü kapı falan var.
Baksana. Kanka kapıdan ziyade masa falan var bak. Masa tutacağı. Çok güzel.
Her şey var. Neyse doğru. Nereye doğru gidelim şimdi?
Baba gel şuraya.
Bence gel şuraya her yeri göster bence.
Ben şöyle.
Havayı göster. Ha, e, havadan otelin yukarısına gidelim.
Şöyle bu evler eski arkadaşlar.
Arkadaşlar buradan birinci ve ikinci katına girmemesini istiyorsanız videoya abone olun ve like atmayı unutmayın diyeceğim de. Yani atmasanız iki bin on beş.
iki bin on beşte yazılmış bir sprey boya, aynen bak. sıfır bir sıfır üç iki bin on beş.
Çok eskiden mi yazılmış? Aga be.
iki bin on beşte yazılmış. Aynen.
Oha.
Ya o günden aha kedi. Gördüğüm an kaçtı arkadaşlar. Size de gösterdim, gördünüz siz de. Yani çok girmeyelim.
Kim olabilir ya? Oğlum burayı nasıl yıktılar ya Murat?
Bilmiyorum, eski ev ya.
Herkes hayır. Hani yani herkes çıktı mı evinden? Öyle mi böyle? Her yer.
Aynen.
Nasıl söyleyeyim? Neden buraları kırdılar mesela? Bunları insanlar mı kırdı?
Aynen.
Çocuklar mı kırdı? Ha. Burayı o zaman direkt yağmalamışlar.
Burada Instagram hesapları falan her şey var.
Demek ki burayı yağmalamışlar. Hemen.
Aynen.
Ana! Kanka sen bu videoyu ne zaman atarsın?
Ne oldu? Vallahi bu akşama doğru atarım herhalde.
O zaman arkadaşlar bu akşam da benim yeni hesap hesabımı Fırat'la beraber bakacağız arkadaşlar. Fırat değerlendirecek.
Evet, oyun hesabına.
Aynen onun hesabımı yeni, yeni aldım arkadaşlar.
Oyun oyun videosu gelecek.
Bir benim hesabımı hesap yeni hesap aldım arkadaşlar.
Oğlum.
Onun videosu gelecek.
Dolap mı?
Bedava dolap çıkmıştır. kırk bir kırk iki. <laughs>
Kardeş mi? Oğlum yağmalamasana.
Oğlum.
Birisi gelecek dövecek ha şimdi ha.
Harbiden ya.
Oğlum onlar oradadır belki gerçekten.
Şurada. Vallahi şu anda çok tehlikeli bir iş yapıyoruz.
Bu kırıldı gittikçe.
Bence bu ev kaç yıllık? Bence iki bin ondan beri var.
Ama daha da eskidir, iki bin on ne ya?
Ha?
Daha da eskidir.
Sökerlerse, bunu kırarlarsa yüzde yüz lira gider.
Belki de evet.
Yani.
Evet yıkılır.
Şu an burası iskelet bölümü arkadaş. Şu an bütün evi bunlar taşıyor. Birisi Gop'ta sıfır değişik değişik yazılar.
Abi şurayı göstersene kanka. Şurayı da göstersene.
Şurası da ruhlu arkadaşlar. Burada bir e, anlat.
Arkadaşlar bir tane teyze var. Konuyu anlatayım size kısaca.
Bu ne yaptın lan? Ne yaptın oğlum?
Gelin şuraya gidelim, gel gel.
Şurası ruhluymuş arkadaşlar. Fazla girmiş. Şurası hatta şu üst katta.
Arkadaşlar yıllar önce burada teyze vardı. Onun e, kocası vardı. Ondan sonra evlenmişti falan, oğulları falan oldu. İki katlı da eskiden burası.
Evet. Ne haber iki kat.
Sonra benim bildiğime göre arkadaşlar <laughs> benim bildiğime göre arkadaşlar e, e, kocası öldü.
Evin içinden ses geldi bu arada.
Evet arkadaşlar bu
Hala yıkıyor olmasınlar.
Bildirim mi?
O vallahi vardır herhalde ya.
Arkadaşlar devam edeyim size. İşte bunlar evlenmiş falan, dedeyle amca.
Devam et.
Oğulları falan olmuş. Sonra oğulları evlenmiş. Dede ölmüş. Bir de bir de şey oldu arkadaşlar, burası şimdilik
Hayır, taş atma lan, taş at.
Altı.
alt katı gitti. Yani eskiden böyle değildi.
Evet.
Şimdi teyze tek başına yaşıyor arkadaşlar. Ben çevir kamerayı.
Evet.
Duyduğuma göre akşamları buradan ses geliyor. Benim duyduğuma göre gerçekten. Garanti demiyorum. Benim duyduğuma göre akşamları buradan ses geliyormuş. Biz geçen buraya geldik. Arkadaşlar hani Yusuf vardı ya bizim Yusuf.
Taş attı.
Arkadaşlar.
Taş attı Doruk.
Arkadaşlar bana dedi.
İyi yaptın.
Bana dedi e, biz geçen burada Ömer'le girdik. Arkadaşım Ömer de var, onu da söyleyeyim. Buraya girdik. E, sonra sesleri falan teyze çalmış. Camdan kaynamış suyu tutmuş. Geldiği zaman üzerine dökmüş arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Direkt üzerine dökmüş.
Evet.
Ama onlar yani sıyırmış yani. Size öyle söyleyeyim.
Ne yaptın? Yani bir şey mi yaptın?
Konusu bu kadar arkadaşlar.
Hadi gidelim ya.
Yani.
Gel.
Yani şu anda kısacası teyze tek başına yaşıyor ve
Tam taşlayak şurayı gel.
Ve akşamları ruhlu olduğunu düşünüyoruz.
o evde artık e, ruhlu olabilir.
Gel taşlayak gidelim.
İçeride birileri var değil mi? Ses geldi.
Evet, az önce ses geldi. Bir şey ittiler, böyle dolap gibi bir şey ittiler.
Düştü galiba.
Bunu atayım mı lan içeri?
Olabilir. Arabayı mı?
Atsana ne olacak oğlum, ne olacak?
<laughs>
Bir şey olmaz at.
Bence atma.
Cama taş attın mı sen az önce?
Attı bu arada, bak gene atacak.
Teyze çıkar ha. Şşt. Atarsan teyze çıkar.
Bak gene atacak. Ya.
Ya bir şey olmaz oğlum kardeşim, bir şey olmaz ya. Fırat. At at yaşamıyor.
Aynen, ama sesi duyar gene.
Ya Fırat. Ay Fırat'ım gel. Gel şu karşıya gidelim. Gel baba. Atsın o.
Bence de.
Teyzeye göster baba.
Aynen. Teyze üst katta.
Arkadaş korkunç tipi var ha, tövbe tövbe. Korktum ben de geçen. Oğlum buraya çok ne bak vardır, hemen yakalarlar bize, soyarlar yani şimdi söyleyeyim.
Ruhlu nine gibi. Aynen. Ne oldu, nereye?
At at.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu lan?
Şarkı, şarkıya gaza geldim.
Oğlum bak birileri var ha, gel gel.
Bence de birileri var. Sesler geliyor. Yani buralar yıkılacak artık.
Böyle kesinlik çekilmez o.
Bence de.
Bak. Üçünden birisine vur.
Hı?
Üçünden birisine vur.
Abi belli ki şu yeşil binada.
Oğlum.
Ben ben taşa vurdum tamam mı? Kıvılcım çıktı. <laughs>
Üç dört kişiler ha onlar.
Aynen öyle.
Şuradan aha. Arabanın altı ışıklı.
Şimdi ne yapalım?
Yanmamışlar. Bence videoyu burada kapatalım arkadaşlar.
Atayım lan bunu.
Akşam
O ne, cetvel mi?
arkadaşlar akşam P E S videosunu bekleyin. Kesinlikle gelecek.
Aynen.
Hatta benim yeni aldığım hesaba da bakacağız.
At. Aynen öyle, videosunu çekeceğiz.
Ha, Hamza'nın babası, Hamza'nın babası.
Tamam. Şimdi
İyi akşamlar abi. Abi parkta galiba onlar. Bilmiyoruz biz ya abi. Öyle dedi abi.
arkadaşımızın babası.
<laughs> Kırdım amına.
At. Kırdın mı? Anahtarlar nerede, sende mi? Anahtarlara bakarız sonra. Oo!
Versene ben atayım. Lütfen durun durun.
Birisi balkondan çıksa var ya.
Durun ya. Oo tamam.
Açın bakalım. Arkadaşlar bu videoya güzel bir izlenme bekliyorum dedim. Cetvel ikiye bölündü ve
Ya şimdi
kırıldı.
Ha kaçık oldu lan?
yeni bir arkadaş var. Kendisi bilmiyor arkadaş. Kusura bakmayın.
Şöyle atamadı.
<laughs> Ha gir ödevini amına.
Onu at oğlum, onu at.
Şöyle şu anda on beşinci dakika olmuş. Normal, pardon. on beş kırk beş şu anda.
Birkaç tane birkaç yeri keseceksin zaten.
Yani bir yerleri keselim. Bu arada okulun ışıkları açık.
on dakika falan. Bu kadar mı? Şimdi ne yapalım başka yapacak bir şey var mı arkadaş?
Öğrenciler falan var. Ne oldu? Ne oldu? Taş mı aç? Taş atma. Taş atma.
Fırat.
Şş, adam var, adam var, adam var.
Oğlum.
Hani bu sıkacak ya Fırat. Bak Fırat.
Aha.
Komple buralar yıkılacak ya.
Dayı bakıyor arkadaşlar.
Yağmalarsın ha.
Camdan dayı.
Top atsana, top atsana soldan. Top atsana bana.
At. Neyse biz de top oynuyorduk ya. <laughs> Şimdi Doruk taşları kırıyor.
Parçalandı mı o?
Dayı hala bakıyor.
Atsana, evlere at.
Dayı hala bakıyor arkadaşlar.
Al, al bunu. Al seni kaçalım.
Sen söyleyeyim yakında bizim evde de parçalanacak, sizin evde parçalanacak, her yer parçalanacak.
Al bir tanesini. Al bir tanesini. Al bir tanesini. Bir tane al. Bir tane al.
Ben ben atmam ben atmam.
Al bir tane.
At onu at, at.
At.
Oğlum bende kamera var.
Tamam ben
Lan at.
Ben size çekerim.
tutarım sen.
Ben size çekerim. Bir şey olmaz.
Tamam hadi at.
Dayı hala bakıyor arkadaşlar.
At hadi.
At sen.
Gösterelim yani.
Lan nereye bunu sanki camdan atlamayacak.
Attı. Bayağı bir ses geldi bu arada. Ve sürünme. Sürünme sesi geldi. Sürünme sesi geldi. Ses geldi.
Yap yap.
Arkadaşlar gerçekten birileri var içeride. Sesi de sürünme sesi. Bir şey sürüklediler.
Bir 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 lan.
Sen atmadan önce bir tane daha taş sesi geldi.
Evet bu arada.
Gel burası.
Birileri içeride. Oturalım şöyle şurada.
Çok güzel değil mi burası Fırat?
Evet güzel.
Of.
Şöyle binada oturalım biraz.
Çok güzel ha.
Arkadaşlar.
Burası çok iyi ya.
İyi ki de kaçtık bu arada.
Vallahi arkadaşlar bak ben koştum. Attım oraya koş dedim.
Oğlum sen de kapat şunu ya.
Fırat bana dedi ne kapat lan. Hayır biliyoruz.
Video çekiyoruz. Yani içeride belli ki birileri var. Yani
Benim bir yeri kessene.
Sabahtan beri burada.
hangi yere?
Dedim hani abone olun dedim like atmayı kessene.
Tamam.
Piç.
Sikiyorsun hiç.
Zil çaldı. Okulun zili.
Şunu çıkartayım ya. Ya da kalsın baba.
Şimdi ne yapalım? Videoyu bitirelim mi?
Baba, baba gezelim diyeceğim.
Tamam, birazcık parka gidelim.
Video açık mı kalsın?
Parkta videoyu bitirelim.
Ha? Diyelim ki hem eğlence hem şey.
Ha, on sekiz dakika olmuş şu an.
Efsane bir şey biliyorum doğru. Baba bekle, zile basıp kaçacağız.
Bu zil çalışıyor mu?
Bak.
Zilli değil bu.
İkiye bas. İkiye bas. Bir de beşe bas. Beşe basma, buraya bas.
Hayır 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 hayır.
Bas. Onu
Kamerayı aç.
Aa, ben de biliyordum. Arattı. Gördün mü?
Evet. Zile basıp zile basıp kaçtılar arkadaşlar.
Bu dokunmatik bayağı iyi lan. Anam. Kanka bence videoyu kapatalım.
Bence şimdi parka gidiyoruz arkadaşlar, biraz oynayıp eve gideceğiz. Akşama doğru yayınlarım. Bugün ayın kaçı? Şöyle bakayım. Bugün yirmi Kasım arkadaşlar.
Ya hadi ya markete gidelim hadi.
Vallahi bu akşam video atarım. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.